O gün bizim maç sonrasında saat akşam 10.30 gibi arkadaşlarla ayaküstü sohbet ederken burada bir olay oldu. Bir arkadaşımız geldi, ambulans yok mu diye. Baktım, sorduğumda bir abinin yere yığıldığını söyledi. Ben de sahanın içine koşarak girerek abinin yanına gittiğimde abi bayağı bir çırpınıyordu. O esnada dil kökünün geri kaçtığını gördüm. İlk baştan epilepsi krizi geçiriyor sandım. Yakınlarına da sordum. Abisi vardı, kardeşi vardı orada.
Evet.
Herhangi bir rahatsızlığın olmadığını söyledi. Ben de o esnada baş çene pozisyonu vererek rahat nefes almasını sağladım. Ambulans gelene kadar da başında bekledim. Kendisine gelmişti. Kendisine gelince de koma pozisyonu vererek yanından ayrılmadım. Yani durumu bilinci kapalıydı. Çırpınıyordu yerde nefes alıp veremediği için.
Evet.
Bu sebepten dolayı bayağı bir morarmaya başlamıştı. Ben de müdahaleyi yaparaktan abini çok şükür kurtarmış oldum. 40 yaşlarındaydı. Herhangi bir darbe almamış. Zaten kamera görüntülerinde de var bu. Direkt yere yığılıyor. Bu esnada olan bir olay bu. Allah korusun abinin hayatını kaybetmesine sebep olabilirdi yani. O gün de biz çıkma aşamasındaydık. Çıkacaktık o saatlerde. Allah'tan bize şey oldu bu. Vesile oldu yani. Burada ilk yardım çok önemli. Şirketimizin aracılığıyla sağ olsun ben bu eğitimi aldım.
Vatandaşlarımızın da bu eğitimi alarak bilinçlenmesini istiyorum. Şirketlerimiz olsun, STK'larımız olsun bu eğitimi aldırmalarını talep ediyorum.
Bildirdiniz.
Evet.
O zaman şöyle yapabilir miyiz? Şu çarpı
Tabii ki.
daha bir geri doğru. Şey bozmuyor.
Hı hı. Bu şekilde göndereyim mi
Tamam. Hı, gönderebilirsiniz. Ben onu bildirdim artık.
düşmanı, benim içeriye gelişim falan hepsi orada var.
Tamam. O Instagram'da olan videodan daha uzun bir.
Aynen var orada.